Herkese merhaba. Bugün hepimizin dilinde olan, bazen göklere çıkardığımız, bazen de nerede bu ahlak diye yakındığımız bir konuyu masaya yatırıyoruz. Evet, ahlaktan bahsediyorum. Peki bu ahlak dediğimiz şey tam olarak nereden geliyor, neyden besleniyor, kökeni ne? Gelin bu sorunun derinliklerine birlikte inelim. Ve bakın daha başlarken karşımıza nasıl kışkırtıcı bir söz çıkıyor. Diyor ki, ahlak öyle herkesin harcı değildir. Hayatta kalma derdinde olanlar için değil, o derdi çoktan aşmış, sırtı pek olanların taşıyabildiği bir yüktür. Yani bir nevi lükstür. Gerçekten böyle mi dersiniz? Bu soruyu aklımızın bir köşesine yazalım çünkü bütün anlatı bunun etrafında dönecek. Peki, yol haritamız nasıl olacak? Önce sosyolojinin dev ismi Max Weber'in tezine, yani çalışmanın ruhuna bakacağız. Sonra bu teze meydan okuyan bir karşı tezle sınıfın ahlakıyla devam edeceğiz. Bu iki fikri birleştirip çöken omurgayı analiz edecek ve en sonunda da en baştaki o büyük soruya bir cevap arayacağız. Ahlak nereden beslenir? İlk durağımız, dediğim gibi, Max Weber. Şimdi Weber'in kafasını ömür boyu meşgul eden devasa bir soru var. Diyor ki, modern akılcı kapitalizm neden Hindistan'da, Çin'de değil de sadece ve sadece Batı'da ortaya çıktı? Onu bu kadar özel kılan neydi? Weber'e göre cevap, para da pulda değil. Cevap bir ruhta, yani bambaşka bir zihniyette gizliydi. İşte Weber'in düşüncesinin tam merkezindeki kilit kavram bu. Rasyonalizasyon, yani akılcılaşma. Bu ne demek? Şöyle düşünün, dünyanın büyüsü bozuluyor. Eskiden her şey gelenekle, inançla, hatta sihirle açıklanırken, şimdi her şey hesaplanabilir, ölçülebilir, metodik bir hale geliyor. Kısacası modern dünyanın adeta işletim sistemi bu. Peki bu akılcılaşma gündelik hayatta, çalışma şeklinde neyi değiştirdi? İşte bu tablo farkı tokat gibi yüzümüze vuruyor. Bakın, sol tarafta geleneksel yani prekapitalist zihniyet var. İnsanlar ne için çalışır? İhtiyacını karşılamak için. İhtiyaç bitti mi? Çalışma da biter. Kazandığını yer, içer, gösteriş yapar. Ama sağdaki yeni kapitalist ruh bambaşka bir şey söylüyor. Diyor ki çalışmak kendi başına bir amaçtır. Kazanç tüketmek için değil, biriktirip daha fazla yatırım yapmak içindir. Durmak yok, sürekli metodik bir çaba, neredeyse kutsal bir görev. İyi de bu yeni ruh nereden çıktı? Weber'e göre kaynağı çok ilginç bir yer. Din. Özellikle Protestanlığın bazı yorumları çalışmayı adeta dünyevi bir ibadete çevirdi. Hani riyazet vardır ya, kendini dünyadan soyutlarsın. İşte bu onun tam tersi. Aktif riyazet. Yani dünya işlerini Tanrı'nın şanı için yaparak maneviyata ulaşmak. Böylece zenginleşmek günah olmaktan çıktı, tam tersine Tanrı'nın lütfunun, seçilmişliğin bir kanıtı haline geldi.
Ve sonuç? Durmadan çalışan, kazandığını harcamayan, tutumlu, disiplinli o yeni insan tipi, yani modern burjuva doğmuş oldu. Weber'in tezi gerçekten çok güçlü. Fikirlerin, inançların dünyayı nasıl kökünden değiştirebileceğini gösteriyor. Ama insanın aklına şu soru takılmıyor değil. Ahlak dediğimiz şey sadece böyle soyut fikirlerden, dini inançlardan mı ibaret? Acaba işin içinde daha, hani daha maddi, daha elle tutulur bir şeyler de olabilir mi?
İşte bu soru bizi madalyonun diğer yüzüne getiriyor. Karşı teze. Bu görüş diyor ki, ahlak öyle gökten zembille inmez. Onun çok sağlam bir ekonomik zemini vardır. Yani doğrudan doğruya toplumsal sınıfların maddi koşullarıyla alakalıdır.
Bu cümle tezin bütün özünü o kadar güzel anlatıyor ki, bakın ne diyor? Ahlak, üst sınıf yani zenginler için bir aksesuardır. İster takar, ister çıkarır. Alt sınıf yani hayatta kalma mücadelesi verenler içinse ulaşılması zor bir lükstür. E peki o Weber'in anlattığı çalışkanlık, tutumluluk, disiplin ahlakı kimin ahlakı? İşte o tam da orta sınıfın ahlakıdır. Orta sınıf bu ahlakın hem yaratıcısı, hem taşıyıcısı, hem de koruyucusudur. O zaman gelin şimdi bu iki büyük fikri birleştirelim. Belki de olay şudur. Weber'in bahsettiği o ruh, yani protestan ahlakı, kendini bir beden buldu, orta sınıfı yarattı. Ve sonra bu bedenin, yani orta sınıfın varlığı ve sağlığı, o ruhun toplumda yaşamaya devam etmesi için en temel şart haline geldi. Yani fikirler sınıfı doğurdu, sınıf da o fikirleri sırtında taşıdı. Ta ki o sınıfın kendisi, yani toplumun omurgası, yavaş yavaş çökmeye başlayana dek.
Peki neydi bu omurgayı, yani orta sınıf ahlakını ayakta tutan temel direkler? Birincisi, güvenceli ve itibarlı işler. İkincisi, herkesin kolayca ulaşabildiği kaliteli eğitim, sağlık gibi kamusal hizmetler. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi liyakat, yani çalışırsam, hak edersem karşılığını alırım inancı. Ve son olarak ortak değerler etrafında buluşabildiğimiz örgütlü bir toplum hayatı. Şimdi bir düşünün, bu direkleri tek tek çektiğinizde o ahlak çatısı tepemize yıkılmaz mı?
Bu süreç bize çok tanıdık değil mi? Türkiye'ye baktığımızda bu hikayeyi çok net görüyoruz. altmışlar ve yetmişlerde refah devletiyle güçlenen, omurga haline gelen bir orta sınıfımız vardı. Ama sonra bin dokuz yüz seksenden itibaren esen neoliberal rüzgarlarla, yani devletin küçülüp piyasanın her şeye hakim olmasıyla birlikte o omurgayı ayakta tutan ne varsa, güvence, liyakat, kamusal hizmetler hepsi sistematik olarak aşındırıldı. Ve bugün geldiğimiz yer ne? Sadece bir ekonomik krizi değil, çok daha derin bir anlam krizi. O ne yaparsam yapayım çabam boşa hissi var ya, işte o his toplumda yaygınlaştıkça bütün değerler sistemi temelinden sarsılıyor.
Ve işte geldik en baştaki sorumuzun cevabına. Gördük ki ahlak ne tek başına gökyüzündeki soyut bir ruh ne de yerdeki kaba bir madde. Ahlak daha çok bir bitki gibi.
Yeşerebilmesi, kök salabilmesi için verimli bir toprağa, yani istikrarlı, güvenceli, adil sosyoekonomik koşullara ihtiyaç duyuyor. O toprak çoraklaştığında, yani güvence, liyakat gibi temel besin kaynakları tükendiğinde Weber'in bahsettiği o ruh da kaçınılmaz olarak uçar gider. Aslında bu gidişatı en iyi görenlerden biri, ironik bir şekilde yine Weber'in kendisiydi. Kapitalizmin onu doğuran o ahlaki ruhtan koptuğu zaman insanları nasıl mekanik birer çarka dönüştüreceğini, bir demir kafese hapsedeceğini yıllar öncesinden öngörmüştü. Şu sözleri adeta bir kehanet gibi değil mi? Sistemin ruhu kaçıp gittiğinde geriye ne kalır? Ruhsuz uzmanlar ve kalpsiz şehvetliler.
Ve tüm bu analiz bizi devasa bir soruyla baş başa bırakıyor. Eğer çalışkanlık, tutumluluk, liyakat gibi modern değerlerin asıl taşıyıcısı olan toplumsal omurga, yani orta sınıf çökerse, bu değerler olmadan modern toplumun kendisi ayakta kalabilir mi? İşte bu hepimizin üzerine uzun uzun düşünmesi gereken bir soru.